En fazla 3 veri grubuna ait sütun grafiklerini yorumlayalım bu videomuzda. Grafik 2014-2017 yılları arasındaki su işletmelerinin satış adetleri. Yani adet dediğimiz zaman şurada dikkat ederseniz çarpı 1000 diyor. Yani buradaki miktarları 1000 katını alacağız anlamındadır. Yukarıdaki grafik bir marketin 2014-2017 yılları arasındaki 3 farklı su markasına ilişkin yaptığı satış adetlerini göstermektedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. En az su satışı yapılan yılda en fazla su satışı yapan markanın hangisi olduğunu bulalım. En az su satışı yapılan yılda. O zaman aşağıdaki gibi bir tablo hazırladım. Bu tabloya sütun grafiğinden okuyarak bu tabloya aktaralım satışlarımızı. Şimdi 2014 yılına gelelim. A 3'ü gösteriyor. 3 ile çarpacağız. 3000. Evet, B 1'i gösteriyor. O zaman 1000 ile çarpacağız. 1000. Evet, C 5'i gösteriyor. Onu da 1000 ile çarptık. 5000. Şimdi 2015'i okuyalım. Temizleyelim yine grafiğimizi. Evet, A markası kırmızı olan 6'yı gösteriyor. O zaman 1000 ile çarpıyoruz. 6000. Evet, B markası maviyleydi. Kaçı gösterdi? 3'ü. O zaman 3000. C markası 2015'te 7'yi gösteriyor. O zaman o da 7000 olur. Evet, şimdi tekrar temizleyelim. Şimdi 2016 yılına bakalım. A markası kırmızı olan 5'i gösteriyor. 5000. Sonra B markası ve C markası 2016'da eşit miktarda satılmış. 6, 1000 ile çarpıyoruz. 6000. C de 6000. 2017'ye bakalım. Kırmızı olan A markası kaç adet satılmış? 7. O zaman ne olacak? 7000. Yine temizleyelim. Hata yapmayalım. Evet. Sonra B markası 2017'de B markası mavi olandı. Kaça geldi? 5. 5000 oldu. 5000. Sonra C markası 2017'de 2'yi göstermiş. 1000 ile çarpacağız. 2000. Şimdi En az su satışı yapılan yılda dediğine göre o zaman yıla göre yani yatay bir toplam alacağız. Şimdi bakalım. 5000, 1000 daha 6000, 3000 daha 9000. Yani 2014 yılında toplam 9000 şişe su satılmış. Evet, 2015'e bakalım. 7000, 3000, 10.000, 16.000. 16.000 şişe su satılmış. 2016'ya bakalım. 6, 6, 12.000, 5 daha 17.000 şişe su satılmış ya da damacana. 2017 yılında 2000, 5000 daha 7000, 7000 de burada 14.000 damacana su satılmış. Şimdi ne soruyordu bize? En az satış yapılan yıl. En az satış yapılan yıl 2014. Bakın toplamı en az olan 9000. En fazla su satışı yapan marka. Evet, en fazla su satışı yapan marka. Evet. C'dir. En fazla ne olacaktır? C'dir. O zaman A seçeneğinin cevabı C markası olacaktır. C markası. Şimdi B'ye bakalım. 2010 yılında, pardon 2017 yılında tekrar grafiğe dönebiliriz veya tablodan da okuyabiliriz. Ben grafikten okuyayım hem de izlemiş olun. 2017 yılında satış yapan A markasının satış adedinin, yani şu A'ydı, 7 idi. Ne oldu? 7000. B seçeneği 7000. Evet. 2015 yılındaki B markasının, yani maviydi. Evet. Satış adedinden kaç fazla olduğunu bulalım. 3 gördük. 3000. O zaman 7000'den 3000'i çıkarttık. Fark 4000 adet olduğunu görüyoruz. O zaman B'nin de cevabı 4000. Peki yine temizleyelim grafiğimizi. Evet, şimdi bakalım C'de ne soruyor bize? 2016 yılında en az satış yapan markanın hangisi olduğunu bulalım. Evet, 2016 yılı. 2016 yılı burada. Bakın B ve C eşit miktarda satmış. 6'yı gösteriyor. O zaman en az kaç? A markası satmıştır. Kaç adet? 5000. Evet. Ne diyor? 2016 yılında en az satış yapan markası A markasıdır.
A marka damacana su satılmıştır. Şimdi D seçeneğine bakalım. D'de ne soruyordu? 2014-2017 yılları arasında en çok hangi markanın su satışı yaptığını bulalım. O zaman dikey toplamları yapıyoruz. Yani 3000, 7000 daha 10.000, 16.000, 5000, 21.000. Demek ki A markası toplam 21.000 damacana. B markasını toplayalım. 1000, 4000, 6000 daha 10.000, 5000 daha 15.000. 15.000 damacana. Evet. 5000, 7000 daha 12.000, 6 daha 18.000, 2000 daha 20.000 damacana. Ne diyordu? En çok hangi markanın su satışı yaptı? En çok A marka 21.000 adet damacana satmıştır. A marka damacana satmıştır.